Evet arkadaşlar, bugün sizinle birlikte ne yapıyoruz? Patates cipsi gibi bir şey yapıyoruz işte, böyle çıtır olacak. Bunu böyle kesiyoruz. İnce ince keseceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi biz patatesleri kesip geldik. Şimdi şunun bir inceliğini göstereyim size. Heh, bu incelikte olursa daha güzel çıtır olur. Hmm. Şimdi bunun yağ ve tuzlamasını yapacağız. Şöyle az bir şey yağ dökeceğiz. Böyle zeytinyağı. Bu kadar yeterli arkadaşlar. Şimdi ben buradan az bir şey tuz alayım. Şimdi azıcık da tuz döktük mü? Tamamdır. Bunu böyle karıştıracağız. Böyle iyice yedireceğiz bunun yağını falan. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle patateslerimizi yaptık. Yağladık, tuzladık. Siz isterseniz içine başka baharatlar da atabilirsiniz. Acı biber, pul biber gibi, işte karabiber falan. Kimyon falan bir sürü şey atabilirsiniz istediğiniz baharatları. Arkadaşlar şimdi içine yağlı ka- kağıt koyuyoruz, işte pişirme kağıdı. İçine diziyoruz. Arkadaşlar. Ama size bir şey diyeceğim şimdi. Bu yağlı kağıdı dizerken bu yağlı kağıdın yağlı kağıt bu şeyin üstüne çıkmamasına dikkat edin. Arkadaşlar hani bu onun ısınma yerine değmemesine dikkat edin, yoksa alev alıyor. Yanıyor bu yağlı kağıt. Bunları diziyoruz. Arkadaşlar isterseniz yağda da kızartabilirsiniz. Ben airfryer'de yapıyorum, daha pratik oluyor diye genellikle. Çok güzel oluyor. Benim çok hoşuma gidiyor. Çok güzel bir tarif. Evet arkadaşlar, şimdi bunları dizdik böyle. Arkadaşlar bu arada isteyen cips firmalarına gizli tarifimi verebilirim. Yemesi çok güzel oluyor. Bunu koyduk. Şimdi böyle fişe takayım. Arkadaşlar bu arada yanınızda bir büyüğünüz olmadan yapmayın. Benim yanımda babam var. Ben o yüzden yapıyorum. Babam kameramanlığı yapıyor. Şimdi yirmi beş derece iki, yirmi beş dakika iki yüz dereceye ayarladık ve pişmesini bekleyeceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi patatesimiz hazır. Patatesi bu arada piştiğinde, o koyduğumuz kısmı piştiğinde ters çevirip bir yirmi beş dakika daha yapıyoruz iki yüz derecede. Şöyle gördüğünüz gibi patatesler böyle sıcak, ateş püskürüyor. Şimdi bunu ben şöyle heh, böyle koyalım.
Hı. Arkadaşlar ateş püskürüyor bundan. Hmm. Şimdi ben bir kamerayı kapayım. Bunları tabağa alayım daha sonra. Evet arkadaşlar, şimdi patatesler hazır. Tadı çok güzel. Bakın böyle çıtır çıtır. Çıtır çıtır. Tadı da çok güzel.
Afiyet olsun.
Tarifi denemenizi isterim. Afiyet olsun.